Son zamanlarda mitlerin, efsanelerin ve masalların bize anlattığı şeylerin çoğunun dünyada bir zamanlar var olduğu sonucuna giderek daha fazla varıyorum. Devler, tepegözler, cüceler, ejderhalar hepsi bir zamanlar gezegenimizde yaşadılar ancak insanlar tarafından yok edildiler. Robert Ripley, 1930'larda Mançurya'da başının üzerinde boynuz olan bir Çinli adamın fotoğrafını çekmişti. O zamanlar Argümanlar ve Gerçekler gazetesi bu adamın fotoğrafını yayınladı. Botswana'da ayaklarında sadece iki parmak bulunan bir insan devekuşu kabilesi olduğu da biliniyor. Meksika'da 1920'lerde bulunan ve son zamanlarda bilim insanlarının ilgisini çeken Yıldız Çocuğu kafatası hakkında da konuşmaya değer. Bu kafatası bir çocuğa ait gibi görünüyor ama oldukça tuhaf bir çocuktu. Beyin hacmi bir çocuk için oldukça büyüktü. Belki 10.000 yıl sonra torunlarımızın bulacağı inek kafatası da onlara çok garip gelecektir.